Evet arkadaşlar, bu şarkıyı bir tanecik anneme armağan ediyorum. Şöyle bir gidelim eskilere doğru. Ağlama yar, ağlama anam, ağlama yar, ağlama anam, mavi yazma bağlama anam, mavi yazma bağlama anam, mavi yazma tez solar anam, mavi yazma tez solar anam, ciğerimi bağlama anam. Elmada al olam anam, elmada al olam anam, bahçeyi dolan da gel anam, bahçeyi dolan da gel anam. Hasta düştüm gelmedin anam, hasta düştüm gelmedin anam, bari can verem de gel anam, bari can verem de gel anam. Ağlama yar, ağlama anam, mavi yazma bağlama anam, mavi yazma tez solar anam, ciğerimi bağlama anam. Sen hep küçüksün dersin ya annem. Artık ben büyüdüm anne. Artık büyüdüm. Artık sol yanım her bir rafta incilir olmuş. Herkesi kendim gibi görüp kendim gibi sanmışım. Artık o küçüklük günlerimi özledim annem. O küçüklük günlerimi özledim. O kanayan dizim, o kanayan dizim şimdi yürek oldu anne. Benim artık sol yanım çok kanıyor anne. Keşke o çocukluk günlerime geri dönebilsem. O günlerimi çok özledim anne. Ağlama yar, ağlama anam, mavi yazma bağlama anam, mavi yazma tez solar anam, ciğerimi dağlama anam. Elmada al olam da gel Anam. Elma da al olam da gel anam. Yüreğimi sen dağlama anam. Hasta düştüm gelmedin anam. Hasta düştüm gelmedin anam. Bari can verem de gel anam.